Burası Kaman'da bulunan Kaman Cevizi Aşılama, Geliştirme ve Bilgilendirme Merkezi. Burada sayın müşterilerimize gerekli bilgiler veriliyor ve Kaman cevizinin Kaman'da aşılayan tek merkez burası. Şu anda burada yerinde yapılan bir aşı çalışmasını görüyorsunuz. Son derece başarılı bir çalışma. Yaptığımız aşının çeşidi ise İngiliz dilcikli aşı. Cevizde en başarılı olan aşı da zaten yine İngiliz dilcikli aşı. Burada görüyorsunuz yerinde yapılan aşı çalışması yine Ceviz Araştırma Merkezi'nde. Burada çöğür için diğer seneye hazırlanmış cevizleri görüyorsunuz. Evet, bu da yine Ceviz Araştırma Bahçesi'ndeki bu yıl yaptığımız aşılar. Yaklaşık 5000 civarında fidan bulunmakta. Ve üretim istenileni karşılayamamakta. Evet, burada Kaman cevizinin kalemiyle aşılanmış bir ceviz görüyorsunuz. Ve ceviz yan göz. Şu anda üzerinde 3 tane meyve var.
Bir yıllık.
Mart ayında yapılan bir aşı. Şu anda Mayıs ayındayız. Bakın burada açıkça gözüküyor. Bu bir yan göz. Yine yan tarafında başka bir ceviz. Bakın görüyorsunuz, bu da yine bir yan göz. En az 4 ya da 5. yan gözün meyvesi. Ve bu da demek oluyor ki Kaman cevizinin yan gözleri de %100 verimli. Bakın şöyle. Çok kalın bir kalem ve üzerinde 2 tane meyve. Burada görmüş olduğunuz ağaçlarda yine bilgilendirme merkezindeki bazı fidan çeşitlerimiz. Burada işte Ziraat 900 ve Napolyon kirazlarını görüyorsunuz. Burada da yine güller.
Ve önümüzdeki mevsime hazırlanmakta olan, yeni dikilmiş olan çiçek fideleri. Bunu da daha yeni yeni çıkmaktalar.
Şuraya bak. Bunlar
Burada görüyorsunuz.
şunlar çıkanlar.
Ve burada da yine
Mevsimlik çiçekler.
birkaç haftalık çiçek fidelerini görüyorsunuz. Bakın bu şekilde hazırlandı. Ve önümüzdeki seneyi bekliyor.